Evet arkadaşlar, bugün DAF'ın 15. föyüyle tekrar beraberiz. Bugün organik bileşiklerin 7. bölümüyle devam ediyoruz. Burada eterlerden bahsedeceğiz size. Alkollerin biliyorsunuz yapı izomeri diye geçer eterler. ROR yapısıyla gösterilmekle beraber eterlerin bakın suya, alkole benzeyen bir, hani açısal olarak olmasa bile geometri olarak çok benzediğini söylemek mümkün. Çünkü bunlar da biliyorsunuz kırık doğru şeklindeki bir geometriye sahip. Eterleri ikiye ayırıyoruz. Basit eterler, karışık eterler olmak üzere. Basit eterlerde R'ler birbirinin tıpatıp aynısı olacak. Karışık eterlerde ise R'ler birbirinden farklı olacak. O yüzden bu R'lerin aynı ya da farklı oluşuna göre biz eterleri bu şekilde sınıflandırmasını yapabiliyoruz. Bakın burada iki tarafta da fenil grubu var. Aynı grup. Burada ise bir tarafta fenil, bir tarafta etil var. O yüzden oksijene bağlı olan gruplara göre bunların da isimlendirmeleri farklı oluyor. Gelelim eterlerin adlandırılmasına. Eterlerin adlandırılmasına gençler oksijene bağlı olan gruplar alkoksi diye okunuyor ve en uzun karbon zincirine bağlanan bu gruplar metoksi, etoksi, propoksi, izopropoksi ya da işte ne diyelim izobitoksi gibi isimler alabiliyorlar ya da fenoksi olduğu gibi. Bunu alkan ismiyle bütünleştirerek mutlaka adlandırmasını yaparız. Biz buna da IUPAC yani sistematik adlandırma deriz. Şimdi zaten burada o adlandırmaları size güzelce göstereceğiz. Burada bakın göstermiş. 2'de metoksi var gördüğünüz gibi. Toplamda 3 karbonlu. İkinci karbona metoksi bağlanmış. 2 metoksi propan. Burada ikinci karbona etoksi bağlanmış. 3'te ise metil var. 2 etoksi 3 metil pentan şeklinde. Bunda ise dimetil eter. Bakın böyle de adlandırmalar yapabiliyoruz. Bu yaygın adlandırma. Mesela etil metil eter ya da etil izopropil eter şeklindeki yaptığımız adlandırmalarda bizim yaygın adlandırma. Şimdi adlandırmalarımızı güzelce yapalım. Eterlerin adlandırılmasında bakın metoksiyi metana bağlıyorsunuz. O yüzden bu metoksi metan olarak isimlendiriliyor. Yaygın adı dimetil eter. İkinciye bakarsak etan dediğimiz kısma metoksi bağlanmış. Metoksi etan ve buna gelirsek etil metil eter. Etil metil eter diye adlandırıyoruz. Diğerine bakarsak etoksi, etoksi etan ya da dietil Eter. Peki burada ne yapacağız hocam derseniz en uzun karbon zincirini seçiyorsunuz. 1, 2, 3. 2'de ne var? Metoksi var. 2 metoksi propan diyorsunuz. Buna gelirsek eğer bir tarafta izopropil, bir tarafta metil. O zaman izopropil metil eter. Peki burada ne yapacağız derseniz en uzun karbon zincirini seçtik. 2'ye bir etoksi bağlanmış. Çünkü bu 3 karbonlu. Bir de metil bağlanmış. 2 etoksi, 3 metil. Ne diyeceğiz gençler? Propan diyeceğiz. Şimdi her zaman yaygın adlandırmayı kullanamayabilirsiniz. Alkil grubunun gerçekte tam ismini bilmiyorsanız burada mesela kullanabiliriz. Tersiyer bütil, etil, yani etil, terbütil, terbütil, eter. Buraya gelirsek yine siklopentana ne bağlanmış? İzopropoksi bağlanmış. İzopropoksi siklopentan diyorsunuz. Ya da izopropil, siklopentil, pentil, eter diyebiliyorsunuz. Buraya gelirsek de gençler bakın 4 karbonlu, ikinci karbonda etoksi var. 2 etoksi bütan diyorsunuz. Ya da etil, sekonder bütil, eter diyorsunuz. Buraya gelirsek bir tarafa metil bağlanmış, bir tarafta fenil. O zaman ne diyoruz gençler? Metoksi benzen ya da fenil metil eter. Bu ise fenoksi benzen ya da difenil eter. Evet, eterlerin adlandırmasından başka çok böyle ön planda tuttuğumuz bir şey yok. Bu da onların isimlerini yazma. Etoksi siklohekzan demiş. Siklohekzan 6 karbonlu. Buraya getiriyorsunuz. Bir etoksi bağlıyorsunuz. O C2H5 bitti. Metil vinil eter. Metilimiz CH3. Vinilimiz bu şekilde CH, CH2. Bu da bizim vinilimiz. Metil vinil eter. 2 etoksi 3 metil hekzan diyor. 6 karbon yazıyorsunuz gençler. 4, 5, 6. 2'ye etoksi bağlıyorsunuz.
3'e metil bağlıyorsunuz. İşte bitti. Burası CH3, CH. Yani etoksiyi, metoksiyi bir klor bağlıyormuş gibi ya da bir metil bağlıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bir etoksi, 3 izopropil siklopentan. Bir tane siklopentan çiziyorum. 1'e etoksiyi bağlıyorum. 2, 3'e izopropil bağlıyorum. Bu şekilde izopropil. Bunların bağlantılarını yazarken çok dikkat edin. İsimlendirmelerde nelere dikkat ediyorduk? Fenil, vinil, eter. Fenil, vinil, eter. Ve izobütil, metil eter diyor. İzobütil ise CH3, CH, CH2. Burası izobütil, ortada oksijen ve metil. İşte böyle. Demek ki adlandırmaları yaparken fenoksi, etoksi, metoksi şeklinde IUPAC adlandırmasını da kullanabilirsiniz. Eterlerin fiziksel özellikleri alkanlara çok benzer. Kimyasal tepkimelere karşı hiçbir şekilde ilgileri yoktur. İlgisizdirler oldukça. O yüzden bunlarda hidrojen bağı olmadığından dolayı da alkoller kadar yüksek bir kaynama noktasına sahip değiller. Buhar basınçları bilakis alkollerden daha fazla. Çünkü kaynama noktalarının daha düşük olması sebebiyle polar moleküller suda çözünüyorlar. Sudaki çözünürlük yine aynı şekilde karbon sayısı arttıkça ne yapıyor gençler? Artıyor. O yüzden azalıyor. Sudaki çözünürlük karbon sayısıyla ters orantılı iken kaynama noktası karbon sayısı arttıkça artıyor. O yüzden bunların biraz reaksiyon kısmında ilgisiz olduklarını söylemek mümkün. Ve eterler monoalkollerle aynı karbon sayılı olmak şartıyla birbirinin izomeridirler. Sistematik adlandırmasını yapıyoruz. Bakın propana ne bağlanmış? Etoksi. 2 etoksi propandır. Doğru. Bir pentanol ile aynı kapalı formüle sahip 5 karbonlu doğrudur. Kaynama sıcaklığı bir pentanolden daha küçüktür. Doğrudur. Çünkü pentanolde ne var gençler? Hidrojen bağı. Hidrojen bağı varsa kaynama noktası daha yüksek çünkü. Doğru. Yaygın adı etil izopropil eter demiş. Doğru. Moleküllerin arasında hidrojen bağı vardır demiş. Yanlış. Moleküllerin arasında hidrojen bağı yoktur. Hangisine Y daha büyüktür X'ten diyor. Bu bir alkoldür. Diğeri ise bir eter. Kaynama noktası Y'nin X'ten büyük. Sudaki çözünürlüğü Y'nin X'ten büyük. Sigma bağ sayıları ama birbirine eşittir. Çünkü bunlar eşit karbonlu ve birbirinin izomeri olduğu için sigma bağ sayıları birbirine eşit. Yani Y X'ten falan büyük değildir.
Oksijen atomuna bağlı alkil gruplarının en küçük karbon sayılı karışık eter. O zaman en küçük karbonlu karışık eter bir taraf kesin metil olacak, bir taraf kesin etil olacak. Karışık dediği için R gruplarının farklı olması gerekiyor. Kapalı formülü C3H8O'dur, doğru. Yaygın adı metoksietan, doğru. Suda çözündüğünde su moleküler hidrojen bağı oluşturur, doğru. Molekülde 11 tane sigma bağı içerir diyor. Atomları toplayalım. 4 burası, 7 burası, 11, 4, 7, 11, 12. 12 tane sigma bağı içerir. Ya 11 tane sigma bağı içerir demiş. Buna baktığımız zaman evet burası doğru. 11 sigma bağı içeriyor herhalde. Suda çözündüğünde su molekülleri hidrojen bağı oluşturmasına dikkat ediyoruz. Oksijen atomuna bağımlı. Bir tane de burada bu yanlış bence. 11 sigmadan daha fazla içerir. Çünkü atomların toplam sayısı. Formülü CH3O C2H5'tir demiş. Doğrudur. Evet, metoksietan, etoksietan bunların toplamlarında özellikle lütfen çok dikkat edin. İsimlendirmeler çok ön planda. Evet, bakarsak dietil eter. Dietil eter C2H5O C2H5. Kapalı formülü C4H10O'dur. Doğru. Anestezi olarak kullanılır. Doğru. Organik maddelerin ekstraksiyonunda çözücü olarak çok kullanırlar eterler. Çünkü bunların çözünürlükleri hidrojen bağı içermediği için apolarları da çözebilme gibi bir ayrıcalığa sahiplerdir. Ondan dolayı sistematik adı etoksietandır demiş. Doğru demiş. O yüzden hepsi doğru. Eterlere biz eskiden apolar derdik gençler. Şimdi daha yeni yeni tekrar polarlıklarını ön plana çıkarttık. Ve bu alkol ve eterlerin yine izomerliklerinden bahsederken alkollerin, eterlerin, aldehitlerin, ketonların, karboksilik asit ve esterlerin gördüğünüz gibi fonksiyonel grupları, bunlar birbirlerinin fonksiyonel grup izomeridir ve aynı karbon sayılı olmak şartıyla eterlerle monoalkoller birbirinin izomeridir. C3H8 formülüne uygun olarak bizden ne istiyor? 3 izomer istiyor. Birincisi şöyle bir şey yazabilirim. İlk aklıma gelen CH3OH CH3. Bu tamamıyla izopropil alkol. Bu bir izomerdir. İzopropil alkol. Ya da CH3O C2H5 şeklinde etil metil eter yazabilirim. Etil metil eter. Ya da şöyle bir şey yazabilirim. CH3 CH2 CH2 OH.
Bu ne peki? Bu da normal propil alkoldür. İşte 3 tane izomer yazdık. Hangisinin kaynama noktası en yüksektir derseniz düz zincirli ve hidrojen bağı içerdiği için bununkisi en yüksektir. Sonra izopropil alkol gelir. En son etil metil eter gelir. O yüzden kaynama noktasıyla da buhar basıncı ters orantılı olduğu için birçok şeyi de yorumlayabilirsiniz. Sekonder alkol simetrik bir eterdir diyor. O zaman iki tarafta da C2H5 olacak. C2H5. O zaman bu simetrik eter dediğimiz Y'yi gösteriyor. Sekonder alkol açıyorum. 4 karbonlu X'i açıyorum size. X de CH3. Şurayı silelim. Şimdi bunu gösterirsek X de CH3 sekonder alkol yazıyorum. CH, OH, CH2, CH3. Bu da bizim sekonder alkolümüz. O zaman X bileşiği bütan 2 oldür. Doğru. Y etoksi etandır. Doğru. X ve Y birbirinin fonksiyonel grup izomeridir demiş. Doğru. X'in kaynama sıcaklığı Y'den büyüktür. Doğru. Y'nin sudaki çözünürlüğü X'ten büyük. Hayır. Eterlerde hidrojen bağı olmadığı için sudaki çözünürlükleri alkollerden daha düşüktür. X, Y, Z örnekleri için kapalı formülleri vermiş bize. X ve Y birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Y'nin kaynama sıcaklığı en büyük 3 karbonlu olacağına göre Y düz zincirli bir alkol olması lazım. Yani primer bir alkol olacak. Y'nin kaynama sıcaklığı en büyük dediği için. Peki X de bunun da fonksiyonel grup izomeri ise o zaman X'in de bir 3 karbonlu eter olması gerekiyor. İşte burada olduğu gibi. Peki Z ne hocam? Z de bunlarla kapalı formülü aynı olan, mesela Y primer bir alkol ise o zaman Z de sekonder bir alkol, yani izopropil alkol olabilir. Çünkü düz zincirli alkollerin kaynama noktası dallanmıştan daha büyük. Y'nin her halükarda kaynama noktası daha yüksek. O zaman cevabımız Adana olur. Evet, aşağıdakilerin hangisinin yaygın adı yanlış verilmiştir diyor. Etil metil eter doğrudur. Metil siklopentil eter doğrudur. Etil, propil, bu propil değil izopropil olacak, yanlış. İzopropil demezsek doğru olmaz. Benzil, fenil, eter doğrudur. Tersiyer bütil, etil, eter doğrudur. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin IUPAC'a göre adlandırılması karşısında yanlıştır diyor. Hemen bakalım gençler. Metoksimetan. Evet doğrudur. Metoksietan doğrudur. Şöyle 3 karbon seçtim. İkinci karbonda etoksi var. 2 etoksi propan doğrudur. Metoksi sikloheksan olması lazım. Bu yanlış. O yüzden yanlış diyoruz buna. 2 etoksi bütan 1, 2, 3, 4 karbonlu doğrudur.
Metoksietan bileşiği ile ilgili hangisi doğrudur demiş. Metoksietan CH3O C2H5'tir. Evet, basit bir simetrik eter demiş. Hayır, bu asimetriktir. Suda çözülmez demiş. Hayır, çözünür. Bir propanol ile fonksiyonel grup izomeridir. Doğru. Alkoller 3 karbonlu iken doğru. Moleküllerin arasında hidrojen bağı vardır. Yanlış. Doymuş bir hidrokarbondur. Çok yanlış. Hidrokarbon değildir zaten. Evet, böyle bunlarla ilgili sorular. Evet, çok fazla soru var arkadaşlar. Birkaç tane seçip ondan sonra bırakacağım. Birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Evet, birisi eter, birisi alkol, ikisi de 4 karbonlu, doğrudur. İkisinde molekülleri polardır, doğrudur. İkincide moleküllerin arası hidrojen bağı vardır, doğrudur. İkincinin normal kaynama noktası birinciden büyüktür, doğrudur. Birincinin sudaki çözünürlüğü ikinciden büyüktür, yanlıştır. Eterler suda alkollere göre daha az çözünürler. O yüzden doğru olmaz. Şu soru yapayım. Allil etil eter bileşiği. Allili belki unutmuşsunuzdur. Allil neydi? 2 propenil diye başladığımız. Yani şöyle CH3, dur güzelce yazalım. CH3 CH CH2. Şöyle CH, şöyle göstereyim. Bu şekilde yazdığımız bu bir propenil. Bu allil değil. Allil 2 propenil diye yazdığımız CH2 CH CH2. Neden? Hidrojenin koptuğu karbona 1 numarasını verdiğimiz için, 2'de de çift bağ olduğu için 2 propenil. Bu neymiş? Bu allilmiş. O zaman allil etil eter yazıyorum. Allil, allil, allilin ucuna bir tane oksijen, oksijen ucuna da bir tane ne bağlıyorum gençler? Etil bağlıyorum. Asimetrik eterdir. Doğru. Kapalı formu 1, 2, 3, 4, 5 tane karbon var. 2, 3, 4, 5, 10 tane hidrojen doğru. Siklobutanol ile izomerdir demiş. Evet, alkenler sikloalkanlarla izomerdi. O zaman bu da siklobutanol ile izomer olur. Doğru. Tüm karbonları sp3, hayır bunlar sp2 bütleşmesi yapmıştır. Yanlış. O yüzden 1, 2, 3 doğrudur. Evet. Evet arkadaşlar, bugün de eterlerle ilgili hem konu anlatımımızı yaptık. Eterler zaten çok kısa, en çok adlandırması üzerinde duruyoruz. Diğer föyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.